Furkan Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Herkesin bir uyarını olsun diye kuluna doğruyla eğriyi ayıran, kitabı indiren Allah pek yücedir. Göklerin ve yerin hakimiyeti O'nun elindedir. Ne bir çocuk edinmiştir, ne de hakimiyette ortağı vardır. O, her şeyi yaratmış ve her şeye bir ölçü koymuştur. Durum böyleyken Allah'la aralarına koydukları ilahlara tutundular. O ilahlar bir şey yaratamazlar. Çünkü kendileri yaratılmıştır. Kendilerine zarar vermeye veya yarar sağlamaya bile güçleri yetmez. Onlar ölüm, hayat ve tekrar diriltme konusunda da bir yetki sahibi değillerdir. Kendilerini doğrulara kapatanlar, bu sadece Muhammed'in uydurup Allah'a mal ettiği şeydir. Başka bir ekip de ona yardım ediyor, dediler. Böylece yanlışa ve yalana saptılar. Bir de şunu dediler. Bunlar eskilerin masallarıdır, yazdırtmış ve sabah akşam onu okutturuluyor, ezberletiliyor. De ki, onu göklerde ve yerdeki bütün sırları bilen Allah indirmiştir. O, çok bağışlar, ikramı da boldur. Şunu da dediler, bu nasıl elçi? Yiyor, içiyor, çarşıda pazarda dolaşıyor. Ona bir melek indirilseydi de uyarıcılık işinde ona eşlik etseydi olmaz mıydı? Ya da ona bir hazine indirilseydi yahut yiyeceğini sağlayacağı bir bahçesi olsaydı ya. O zalimler şunu da dediler. Sizin yaptığınız sadece büyüye kapılmış bir kişinin peşinden gitmektir. Baksana senin için ne kurgular kuruyorlar da sapıtıyorlar. Bir çıkış yolu da bulamıyorlar. O öyle yücedir ki kuralı değiştirseydi sana daha iyisini, içinden ırmaklar akan bahçeler verir ve senin için köşkler yapardı. Aslında onlar kıyamet saati karşısında yalana sarıldılar. Kıyamet saati karşısında yalana sarılanlar için alevli bir ateş hazırlamışızdır. O ateş onları uzaktan görünce onun çatlarcasına yanmasının ve çektiği havanın uğultusunu duyacaklardır. Birbirlerine iyice sokulmuş halde onun dar bir yerine atılınca da orada yok olup gitmek isterler. Bugün bir kere yok olmak istemeyin, bin kere yok olmak isteyin denir. De ki, bu mu iyi yoksa takva sahiplerine söz verilen kalıcı cennet mi? O onlar için hem bir karşılık hem varılacak yerdir. Orada beğendikleri her şey onlar içindir. Orada onlar ölümsüzleşeceklerdir. Bu, sahibinin kendini sorumlu tuttuğu sözüdür. Hem onları hem de Allah'la aralarına koyup kulluk ettikleri kimseleri topladığı gün araya koyduklarına, şu kullarımı siz mi saptırdınız yoksa kendileri mi saptılar diyecektir.
Onlar da sana içten boyun eğeriz. Seni bırakıp başka velilere tutunmak bize yakışmaz. Biz yapmadık ki onlara bunu emretmiş olalım. Ama sen onlara ve babalarına nimetler verdin. O zikri, senin kitabını unuttular ve bereketsiz bir topluma dönüştüler. Allah Teala diyecek ki, bunlar anlattıklarınızı yalan saymışlardı. Bugün bunları ne azaptan kurtarabilirsiniz, ne de yardım edebilirsiniz. Sizin içinizden kim yanlışa düşmüş ve Allah'ı ikinci sıraya koymuşsa, ona büyük bir azap tattıracağız. Senden önce gönderdiğimiz elçilerin hepsi de yer içer, çarşıda pazarda dolaşırdı. Sabrınızı denemek için birinizi diğeriniz için sıkıntı kaynağı yaptık. Senin sahibin her şeyi görür. Bizimle karşılaşmayı temenni etmeyenler, bize elçi olarak melekler indirilse veya bizzat sahibimizi görsek ya derler. Kendi kendilerini pek büyük görürler de büyük bir azgınlığa düşerler. Melekleri görecekleri gün de olacak. O gün suçluları sevindirecek bir şey olmayacak. Melekler onlara, her şey size yasak, yasaklanmıştır. Artık size rahat yüzü yok derler. Onların bütün yaptıklarını ele almış, kül gibi savurmuş olacağız. O gün cennet halkının yerleştiği yer pek iyi, dinlenme yerleri pek güzeldir. Göğün beyaz bulut kümeleri halinde bölüneceği ve meleklerin bölük bölük indirileceği gün, işte o gün değişmez hakimiyet yine Rahman'ındır. Kendini doğrulara kapatanlara pek çetin bir gün olacaktır. Yanlış yapmış kişi o gün iki elini ısırarak diyecek ki, keşke yola bu elçiyle birlikte girseydim. Yazık oldu bana. Keşke şu kimseyi dost edinmeseydim. O beni bu doğru bilgiden uzaklaştırdı, hem de bana kadar gelmişken bu şeytan insanı böyle yüzüstü bırakır. O gün elçimiz diyecek ki, ey sahibim, benim kavmim bu Kur'an'ı kendilerinden uzak tuttular. Tıpkı bunun gibi her nebiye suçlulardan düşmanlar oluşmasını engellemedik. Yol gösterici ve yardımcı olarak sahibin yeter. Görmezlikten gelenler, Kur'an ona toptan indirilseydi ya, dediler. Böyle olması senin kalbini sabitleyelim ve sana ağır ağır okuyalım diyedir. Sana hangi örnekle gelseler, biz sana onun gerçeğini ve konuyu daha iyi açıklayanını getiririz. Başlarını öne eğmiş olarak cehennemde toplanmaya aday olan bu kimselerin konumu ne kötü, yolları ne sapıktır. Musa'ya kitabı verdik. Kardeşi Harun'u da ona yardımcı yaptık. Ayetlerimiz karşısında yalan söyleyen şu topluma gidin, dedik. İşin sonunda o toplumu yerle bir ettik. Elçilerini yalanlayınca Nuh'un toplumunu da yok ettik. İnsanlara ibret olacak şekilde onları boğduk. Biz yanlış yapanlar için acıklı bir azap hazırlamışızdır. Ad'ı, Semud'u, Reslileri ve bunların arasında yaşayan nice nesilleri de yok ettik.
Hepsine örnek alacakları bu olayları anlatmıştık. Hepsini de kırdık geçirdik. Mekkeliler felaket yağdırılmış o yerlere elbette uğramışlardır. Şimdiye kadar oraları hiç mi görmediler? Aslında bunlar tekrar dirilmeyi beklemiyorlar. Seni görünce sadece hafife alıyor, Allah elçi olarak bunu mu görevlendirmiş diyorlar. Eğer direnmeseydik az kalsın bizi ilahlarımızın yolundan saptıracaktı diyorlar. Azabı görünce yolu yanlış olanın kim olduğunu öğrenirler. Kendi arzusunu kendine ilah yapanı gördün mü? Allah'a karşı onu sen mi koruyacaksın? Onların çoğunun söz dinlediğini veya aklını kullandığını mı sanıyorsun? Onlar aynı en'am gibidirler. Tuttukları yol aslında daha düşüktür. Sahibinin gölgeyi nasıl uzattığını görmedin mi? Tercihi farklı olsaydı onu hareketsiz kılardı. Güneşi de ona delil yapmıştır. Sonra gölgeyi yavaşça kendine belirlediği yana çeker ve kısaltır. Geceyi size örtü, uykuyu dinlenme, gündüzü de yeniden başlama vakti yapan O'dur. Gökten temiz bir su indirerek yapacağı ikramdan önce bir müjdeci olarak rüzgarları gönderen O'dur. Bunu ölü bir bölgeyi canlandıralım, yarattığımız en'amın ve birçok insanın su ihtiyacını karşılayalım diye yaparız. Biz o suyu bilgi sahibi olsunlar diye halden hale çevirdik. Ama insanlar nankörlüğü bir türlü bırakmaz. Tercihi farklı yapsaydık, her topluluk yerine her beldeden bir uyarıcı çıkarırdık. Öyleyse kendini doğrulara kapatanlara, kafirlere uyma. Onlara karşı Kur'an'la büyük bir mücadeleye giriş. İki denizi birbirine salan O'dur. Biri tatlı ve lezzetli, öbürü tuzlu ve acıdır. Aralarına da bir engel, aşılmaz bir sınır koymuştur. İnsanı sudan yaratan, soy ve evlilik bağını oluşturan O'dur. Ölçüyü senin sahibin koyar. Kendilerine ne faydası ne de zararı olacak şeyi Allah'la aralarına koyup kulluk ederler. Kendini doğruya kapatan sahibine karşı başkasına destek verir. Seni sadece müjdeci ve uyarıcı gönderdik. De ki, kimseden bir şey beklemiyorum. Benim beklediğim sadece gayret gösterenin sahibine giden yola girmesidir. Ölmeyen, hep diri olan sahibine dayan. Her şeyi güzel yapmasına karşılık ona boyun eğ. Kullarının günahlarından onun haberdar olması yeterlidir. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri altı günde yaratan Rahman O'dur. Sonra arşa kurulmuştur. Sen ondan, her şeyin iç yüzünü bilenden iste. Onlara Rahman'a secde edin dense, Rahman da kim? Sen istedin diye secde mi ederiz derler. Bu söz onların sadece nefretini arttırır. Gökte burçlar, yıldız kümeleri oluşturan, içine bir kandili, güneşi ve ışık yansıtan ayı koyan Allah, bereketin ve iyiliğin kaynağıdır.
İsteyen kullanacağı bilgiler edinsin, isteyen de teşekkür etsin diye geceyle gündüzü arka arkaya getiren O'dur. Rahman'ın kulları yeryüzünde alçak gönüllülükle yürüyen kimselerdir. Kendini bilmezler onlara sataşınca size selamet dileriz derler. Geceleri Rablerine secde eder ve kıyama dururlar. Onlar şöyle derler: Ey sahibimiz! Cehennem azabını bizden uzaklaştır. Onun azabı çekilmezdir. Orası ne kötü kalma yeri, ne kötü yerleşme yeridir. Rahman'ın kulları harcadıkları zaman ne savurganlık yapar ne de cimrilik ederler. Harcamaları ikisinin arasında olur. Onlar Allah'la beraber başka bir ilahı yardıma çağırmazlar. Kur'an'ın haklı saydığı bir sebep yoksa Allah'ın dokunulmaz kıldığı canı öldürmezler, zina da etmezler. Kim bunları yaparsa doğal yapısından uzaklaşma cezasına çarptırılır. Mezardan kalkış günü onun cezası ikiye katlanır. Sürekli itibarsızlık içinde kalır. Ancak dönüş yapan, tevbe eden, inanıp güvenen ve iyi iş yapan başka. Allah onların kötülüklerini iyiliğe çevirir. Allah bağışlar, ikram eder. Kim dönüş yapıp iyi iş yaparsa gerçekten Allah tevbesini kabul etmiş olur. Rahman'ın kulları yalana şahitlik etmezler. Boş sözlerin olduğu yerlerden hiç oralı olmadan geçerler. Onlara sahiplerinin ayetleri hatırlatılınca, görmezlikten ve duymazlıktan gelerek üstüne yatmazlar. Onlar şöyle dua ederler: Sahibimiz, bize göz bebeği eşler ve göz bebeği evlatlar ver. Bizi kendini koruyanların başında önder, rehber eyle. Gösterdikleri sabra karşılık onlar yüksek sarayla ödüllendirilecek, orada selamet dilekleriyle karşılanırlar. Orada ölümsüz olacaklardır. Ne güzel kalma yeri, ne güzel yerleşme yeridir o. De ki, duanız olmasa sahibinizin yanında ne değeriniz olur? Siz hep yalan söylediniz. Yarın yalanınız yakanızı bırakmayacaktır.